Merhaba arkadaşlar, ben Tudu. Bugün sizinle çok güzel bir çalışma yapıyoruz yine. Bunun için ihtiyacımız olan şey bir kağıt. Kağıdımızdan neler yapabiliriz? Kağıdımızdan bugün aslında duygularımızı ifade edeceğiz. Kağıdımız bizi kapatacak. Sonra açtığımızda duygularımızı ifade etmiş olacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bir şarkı, bir melodi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Önce duygularımızı tanıyalım. Mesela bir şeye kızdığımızda ne yapıyoruz? Yüzümüz nasıl oluyor? Değil mi? Kaşlarımız. Peki çok şaşırdığımız bir şey olduğunda yüzümüz nasıl oluyor? Çok güzel yaptın. Peki üzgün olduğumuzda yüzümüz nasıl oluyor? <laughs> Peki mutlu olduğumuzda yüzümüz nasıl oluyor? Hey! Gülümsüyoruz. Kağıdımızla şimdi kağıdımız kapattığında yüzümüzü biz de bu şekilde yapacağız. Melodimizi hatırlayalım. Kağıdım yukarıda. Başlayalım. 1, 2, 3. Kapattık yüzümüzü. Kağıdım yukarıda. Haydi şimdi kız bana. Kağıdım aşağıda. Haydi şimdi şaşır bana. Kağıdım yukarıda. Haydi şimdi üzülelim. <laughs> Kağıdım aşağıda, şimdi bana gülümse. Peki, şimdi ben sadece şarkımızı söylüyorum. Siz yapıyorsunuz kağıdınızla. Kağıdım yukarıda, haydi şimdi kız bana. Oo, çok kızgınsınız. Kağıdım aşağıda, haydi şimdi gülümse. Kağıdım yukarıda, haydi şimdi şaşıralım. Herkes çok şaşkın. Kağıdım aşağıda, haydi şimdi üzülelim.
Çok güzel yaptın. Peki bu oyunumuzu da yaptıktan sonra buraya şöyle 4 tane duygu ifademizin resmini yapabilirsin. Bir sonraki çalışmamızda yeniden görüşmek üzere. O zamana kadar kendine çok çok iyi bak. Haydi kapanış. Kalbimi yaptım. İçinden baktım. Kalbimi yolladım. Sonra da yakaladım. Haydi hoşça kalın.